Kızlar dura dura iş olur. Oğlan dura dura koç, koç olur.
Var, üfledin mi uçurur.
Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki FNAF dünyamıza tekrar gireceğiz dostlarım. Daha doğrusu Freddy dünyamıza. Bakalım bugün dünyada başımıza neler gelecek. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video. Ben Mümin ve ben dünyamızı açarken şurada benim Instagram hesabım çıkmıştır. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın dostlarım. Bugün videomuza geçmeden önce size bir klavyeden bahsedeceğim dostlarım. İnce hesap nokta com bana bir klavye göndermiş dostlarım. Bakın kutusu burada. Game Power'ın Saber modelini göndermişler dostlarım. Fiyatına göre gerçekten çok güzel bir klavye. Klavyenin ışıkları oldukça mükemmel arkadaşlar. Ben çok fazla ışık seçeneği var arkadaşlar. Böyle ışıkları kendi arasında değiştirebiliyorsunuz. Yani klavye size bir sürü mod seçeneği sunuyor. Klavyenin en sevdiğim yanı da bu kenarlarında R G B olması dostlarım. Bu R G B ışıklar masanızı çok güzel aydınlatıyor. Gerçekten rengarenk oluyorlar. Ve klavye benim gibi üşengeç bir insansanız bu kenarlarında sesi açıp kapamanız için özel bir tuş yapmışlar. Yani böyle F N tuşuyla falan uğraşmıyorsunuz. Direkt buradan basabilirsiniz. Gayet dayanıklı bir klavye arkadaşlar. Bu kablo kısmı da ipten oluşma dostlarım. Gördüğünüz gibi ışıklar elime falan parlıyor. Çok ışıklar çok güzel. Ve klavye tamamen Blue Switch arkadaşlar. Mekanik bir klavye. Siz de ince hesap nokta com'dan klavyeyi piyasanın en ucuz şekilde satın alabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Hatta yorumlar kısmına da linkini bırakacağım dostlarım. Mutlaka ince hesap nokta com'dan bu ürünü güvenilir bir şekilde alabilirsiniz dostlarım. Güvencesi benim. Her neyse hadi daha fazla tutmadım. Hadi videomuza geçelim. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala Minecraft FNAF serisinin devam için videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de destek olmak için videoyu beğenin ya. İkisinden birini yapın işte. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Her neyse dünyamıza girdik. Şimdi burada kalmış en son. Burası FNAF'ın bu kalesiydi sanırım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Burası bu FNAF'ın olduğu kale. Aa, buradaki golemler hala savaşıyor. Aa, lavalar tükürerek savaşıyor. Aferin lavalar, dövüşün. Dur, yardıma geldim size. Merhaba zombi kardeşler. Siz goleme saldırıyorsunuz demek ha. Gelin lan buraya, öldürün şunu. Aferin golem. Güzel bir takım çalışmasıydı. Tak. <laughs> Neyse şimdi e, arkadaşlar bir içeri gidelim bakalım sandıkta köylülerden bir mektup bir şey falan var mı? Sonra videomuzu devam ettiririz, bakalım neler var neler yok bir öğrenelim, biz yokken bir şeyler olmuş mu? Acil durumda bir mesaj kutusu. Ha, var acil durum. Bakalım acil olan neymiş? üç nokta var. Tekrardan güvenli bölgeye hoş geldin Berke. Teşekkür ederim, hoş bulduk. Şu an buranın yetkisi sende değil. Ancak bir süre daha burada kalabilmen için istediğimiz birkaç şeyi yapmalısın. Sonra yetki bana mı geçecek? İnşallah bana geçer. Ee, görevlerin var ancak tehlikeli görevler. Bunları yaparken gözükmemelisin. Eğer gözükürsen Freddy peşine düşebilir. Görevlerin yakındaki su arıtma tesislerinden bütün şalterleri aşağıya indirmek. Eskiden enfekte kapmasına rağmen oradaki suyu kullanabiliyorduk. Şimdi bir su yeri var, oradaki sular enfekteli ve ben oraya gidip oradaki enfekteli suyu temizleyeceğim. Ama eğer gözükürsem Freddy peşime düşecek. Anladım, tamam, sonra <laughs> sonra anladım. Oradaki suyu kullanabiliyorduk. Ancak zombiler biraz kirletti. Şalterleri indirip suyu arıtmalısın. Aa, oraya kolay girebilmen için güvenli bir yer var. Orayı kullan.
Tamam. Ee, zaten eşyaları falan filan var. Ee, burada neler vardı? Aa, burada bana sağladıkları eşyalar var. Tamam. Buranın yetkisinin tamamen bana geçmesini istiyorum. O yüzden e, verilen görevi yapacağım. Şimdi oraya gizli bir şekilde girmem gerekiyormuş sanırım. Ben de o zaman gizli bir şekilde girelim dostlarım. Ne dersiniz? <laughs> Haha, ben de gizli bir şekilde girelim. Böyle gece gece sessiz sessiz. Aa, burası mı orası? Sanırım bahsettiği su arıtma tesis şeysi burası. Aynen. Ki burada da zombiler falan var. Köylü zombiler. Ha, önceden burayı kullanabiliyorlarmış arkadaşlar su içmek için. Ama artık sanırım bu zombiler artık burayı iyice fazla kirletmeye başladığı için sanırım artık burayı kullanılamaz hale getirdiler. Baksanıza oğlum, bu su kullanılmaz zaten, zombiler içinde yüzüyor ya. Neyse, benim gidip şimdi su arıtma tesisini tekrar çalıştırmam gerekiyor arkadaşlar. Ama burası parmaklıktı. Buraya bu şekilde giremeyim. Zaten etrafta da bir sürü zombi var dostlarım. Buraya kolay girebileceğim bir yerden bahsediyordu kitapta. Orası neresi bilmiyorum fakat e, sanırım buralarda bir yerlerdedir. Bilmiyorum. Göreceğiz dostlarım. Ben o girişi ararken siz de hala videoyu beğenmeseniz. Bak görüyorum ha. Gördüm lan. O aşağıda videoyu beğenmeyenler var. Bak gördüm. Videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Her neyse. O, o beğenmeyenler de beğendiğine göre videoyu artık şu arıtma tesisine gelelim de görevimizi bir yapalım arkadaşlar. Şimdi görevimizi yapmaya geldik. Ee, sanırım bu güvenli yer diye, diye bahsettiği yer burası olabilir arkadaşlar. Çünkü e, burada bir tahtadan ev var. Sanırım burasıdır ama çok fazla zombi var lan etrafında. Bu nasıl güvenli yer? Ölün lan siz de. Sabah oluyor, ölün lan artık. Öl. Ölsene kardeşim. Ana. Ulan ölmüyor da lan. Öl lan. Ana. Aa! Teşekkürler. Diğer Creeper'la diğer Creeper'ı öldürttürdüm. Tamam. Şimdi göre... Aa, buradan gireceğiz sanırım. Şimdi amacım Freddy'ye gözükmemek arkadaşlar sanırım. Freddy'ye gözükürsem şayet Freddy peşime düşecekmiş. Ee... Aa buldum. Freddy peşime düşecekmiş. Amacım Freddy'ye gözükmemek arkadaşlar. Sanırım buradan içeriye giriyoruz değil mi? Şöyle girelim bakalım. Selamünaleyküm. Yüz bakayım. Niye yüzemiyorum lan ben? Ne oluyor lan bana? Ana mal gibi oldum. Ha, merhaba zombiler. Ee, merhabalar merhabalar, nasılsınız? Sanırım sizle çok işim yok benim. Bu şalterleri indirmem gerekiyor. Abi uzak durun benden. Sadece uzak durun. Başka bir şey istemiyorum sizden. Hop. Hadi bakalım, görüşürüz. Şimdi burada sessiz olmam gerekiyor sanırım arkadaşlar. Olabildiğince zombilerin dikkatini çek. Çekmeden olabildiğince az zombi öldürüp şalterlerdeki arıtma sistemlerini açıp geri dönmem gerekiyor. Sanırım bunlar, onlar burada. Ah, merhaba Enderman. Merhaba Enderman. Hop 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 hop. Öl lan. Enderman bak. Bir de Enderman çıktı. Aa, Enderman takıldı. Ne oldu lan? Ana, Enderman'i gördünüz mü arkadaşlar? Salak gibi oldu, takıldı. Merhaba büyük anne zombi zombi köylü. Tamam. İndirmem gereken şalterler burada mı? Ha, burada var. Hepsini aşağı mı indirecektim, yukarı mı çıkaracaktım? Bir dakika.
Ee, gözüme Freddy, tamam, hepsini aşağı indirmem gerekiyormuş. Tamam. Şöyle hepsini aşağı indirelim arkadaşlar. Tamam. Buradaki hepsi aşağı indi. Sanırım indirmem gereken üç yer daha var. Birisi şurada, birisi şurada. Şu sağdakine bir gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle suyun içinde yüze yüze. Yüze yüze. Şöyle. Kulaç ata ata bir gidelim dostlarım. Lan! Bak gene gördüm. <laughs> Gene gördüm, orada videoyu beğenmeyenler vardı. Videoyu beğenin arkadaşlar. Niye beğenmiyorsun? Ha, buranın anahtarı yok. O zaman geri dönelim. Şurada bir yerde anahtar vardır herhalde. Buranın anahtarı burada değilse şurada bir yerdedir. Baksana, su arıtma tesisleri. Hmm, güzel. Bu videoyu beğenmeyenleri görüyorum. Bak ayıp ediyorsunuz ha. Kalbimi kırıyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi şöyle dalalım tekrar suya. Ve istediğiniz videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Yakın zamanda yeni serilere başlamak istiyorum. O yüzden yorumlara istediğiniz videolar varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Hop ça pipi ha ha ha. <laughs> Tamam. Bunları da mı aşağı indiriyoruz? Tamam, aşağı indirelim şöyle. Aşağı indirdik. Burası nereye gidiyor? Ha, burada da var aşağı indirecek iki tane şalterimiz var. Sonra burada da mı? Aa, merhaba. Burada da şalterimiz var. Aşağı indirmemiz gereken iki tane. Tamam. Burada sandık var. Şalter. Ha, o kapının anahtarı burası yani. Tamam tamam. Kapının anahtarını buldum arkadaşlar. Demek ki buradan buradan anahtarı alıp gitmemiz gerekiyormuş. Tamam, geri dönelim şimdi. Şöyle hop suya girelim. Tamam. Şimdi gidiyorum. Burada da bu yüksek şeyler var halde. İyice suyu temizleyen bu maddeler ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar bunların. Bilenler varsa yoruma yazsın, böyle su arıtmayla alakalı bilgileri olan varsa. <laughs> Ki inşallah vardır aranızda öyle birileri. Yorumlara yazsın arkadaşlar. Onların yorumlarına kalp atarım. Bunların ne olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazın. Doğru yorumu düşündüğüm, yani doğru olduğunu düşündüğüm yoruma kalp atacağım her neyse. Şimdi şurayı bir açalım. Merhaba Wither'lar. Oğlum Wither'ların ne işi var lan burada? Zombilerden bahsetti de Wither'lardan bahsetmemişti bana. Merhaba. Hop hop hop. Lan ölün lan. Ölün lan, içimde zombilerle geziyorum ha. Tamam. Asıl ana tesis burası sanırım. Zaten kapısı da kilitliydi. Ee, şunu da kapatmam gerekiyor. Bunu da, bunu da kapattım. Tamam. Aa! Freddy! Bir dakika, Freddy'nin beni görmemesi lazım. Nasıl yap nasıl çıkacağım buradan? Eğer bir dakika, kitapta şey yazıyordu. Ee, Freddy gözükürsen Freddy senin peşine düşebilir diyordu. Freddy önümde. Önümdeydi. Nereye gitti lan? Freddy az önce önümdeydi. Freddy nereye gitti? Umarım Freddy beni görmez. Yoksa gördü mü? Bir saniye. Ee, bu kadar Wither varsa Freddy beni görmüş müdür sizce? Ee, arkadaşlar Freddy beni gördü mü görmedi mi yorumlara? Aa, bir de. Abi bir dakika, çok fazla Wither, Wither var. Bir dakika, çık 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 çık. Kaçmam lazım buradan acil. Bir dakika, Freddy beni gördü mü görmedi mi abi ya? Freddy beni gördü mü acaba ya? Oğlum çok tehlikeli yalnız. Freddy beni gördüyse, gerçekten peşime düştüyse eğer sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük, şu ekmeği kaçalım buradan. Buradan çıkmam lazım acil arkadaşlar. Freddy ortalıkta gözükmüyor. Freddy gözükmeden çık. Oğlum önümde önümde spawn oluyorlar. Bu ne? Bir dakika, inşallah Freddy beni görmedi ya. Abi direkt önümde spawn oldu. Çık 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 çık.
Çık şuradan. Öleceğim yemin ediyorum bak açlıktan öleceğim. Şu iski, şey Wither'ın şeyinden öleceğim ya. Karagül etkisinden öleceğim. Tamam, kapıyı da kapatalım. Umarım bu Freddy beni görmemiştir arkadaşlar. Ee, şu an buradan e, çıkıyorum. Umarım bir sıkıntı olmaz dediğim gibi arkadaşlar. Şu anda çıktım. Tamam. Güzel. Dışarıya ulaştım. Süper, harika. Güzel. Umarım dediğim gibi Freddy beni görmemiştir de bu ne oluyor lan orada? Ateş topları atıyorlar. Benim kalemden, ya şu an benim kalem değil ama <laughs> benim olduğum kaleden şu an ateş topları fırlatıyorlar. Neden? Lan saldırım var. Neden olabilir? Saldırı varmış. Aa! Gel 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 gel. Geliyorlar. Oğlum canım az, canım az. Ne olur ne olur ne olur. Gelmeyin gelmeyin. Canım çok az, canım çok az. Bu ne oğlum, oyun kasıyor burada. Ana. Tamam kaç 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 kaç. Şurada kapıyı kapat. Tamam. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde Freddy videosu istiyorsanız, FNAF videosu istiyorsanız videoyu beğenip yorumlara yazmayı unutmayın. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalıma olan Berke Ağıllı iki kanalına abone olabilirsiniz. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz tıklayın, onları izlemeye devam edin dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.